Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki oynanacak olan 9 Ocak 2022 tarihli tahminlerde bulunacağız. Gece maçlarıyla ilgili gündüzden de bir maç var. Ona sadece kısaca değineceğim. Ve gece maçlarından fazla maç yok. 5 maç var gece maçlarında. Oradan size 3 maç bu kez 3 maçın tahminini ve yorumunda bulunacağım. Ve gündüz maçından birkaç saat sonra başlayacak olan, erken saat olduğu için başlayacak olan maçtan da kısaca bir bahsedeceğim. Yetiştirebilirseniz, oynarsanız, kullanırsanız kullanırsınız arkadaşlar. Ama ona geçmeden önce tabii ki abone olmayan arkadaşlar abone olsun lütfen. Bizi izlemeye devam etsin, abone olsun ve ailemizi büyütmeye destek çıkarlarsa seviniriz. Çok izleyen ve abone olmayan arkadaşlarımız var. Ailemiz ne kadar büyürse o kadar da daha fazla insana ulaşabiliriz. Daha fazla insana kazandırma imkanı elde ederiz. Bir de dünkü videonun sonuçlarını açıklayacağız. Dünkü 8 Ocak videosundan neredeyse full çekecektik arkadaşlar. Sadece bir maç gelmedi. O da Brooklyn Milwaukee maçı. 230 sayı üstü demiştik toplam sayı baremini. O da tam 230 sayıda bitti. Yani bir sayı üstten atsaydılar o da gelmiş olacaktı. Diğer maçlar rahatlıkla geldi. 4'te 3 tutturmuş olduk bu şekilde. 4'te 3 diyorum. Aslında kıl payı full çekecektik. Fazla o maçlara girmeyeceğim. Kazanan arkadaşlar tabii ki öne çıkarttığımız maçlar geldi. Çoğunluk geldi. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve kazanan arkadaşlar bir beğeni, yorum yazarlarsa seviniriz. Onlar da bize desteğini bu şekilde gösterirlerse tabii ki biz de daha umutlu, daha iyi bir şekilde, daha fazla, daha dikkatli, daha güçlü videolar yapmaya çalışacağız. Ve bu geceki maçlara başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi erken maçta Los Angeles Clippers Memphis Grizzlies'le oynayacak. O maçta tabii ki Clippers'ta hala Paul George, Kawhi Leonard dönmeyecek. Ama bir bildirim alındı ki Kawhi Leonard yeni yıldan sonra, yani Mart civarlarında dönme ihtimali var. O yüzden bu ihtimale karşılık tabii ki Los Angeles Clippers elinden geldiği kadar playoff'ta yer almaya çalışacak ve Kawhi Leonard'ın dönüşüyle birlikte şampiyonluk şansları da olabilir diye uğraşacaklar. Ama bu maçta tabii ki böyle bir Memphis Grizzlies takımına karşı şimdi Dillon Brooks da döndü, oynayacak. Jaren Jackson, Ja Morant'ın olağanüstü oyununa karşı ne kadar baş koyacaklar bilemiyorum. Burada size önerim Memphis Grizzlies'in galibiyetini Paul George'suz, Kawhi Leonard'sız ve daha birkaç oyuncusuz, Reggie Jackson gibi, Eric Bledsoe gibi oyuncular üzerinden kazanmaları zor.
Ve burada Memphis Grizzlies 1.60 gibi güzel orandan galibiyetini rahatlıkla alabilirsiniz. Memphis Grizzlies kazanacaktır. Hatta farklı bir şekilde kazanacaktır. İsterseniz oran da yükseltebilirsiniz ama düz olarak 1.60 orandan Memphis Grizzlies'in galibiyetini size öneriyorum arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerine gelince Reggie Jackson'ın üstünü alabilirsiniz 17 sayı üstünde Los Angeles Clippers takımında ve Memphis takımında ise tabii ki Ja Morant oynamama durumu da var. Oynarsa Ja Morant'ın üstünü rahatlıkla alabilirsiniz. Oynamazsa Dillon Brooks'un 20 sayı üstünde atmasını alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kısaca bir tahmin olarak verdim size erken maç oynanacak olan erken maçı. Şimdi diğer gece maçlarına geçiyoruz. Gece maçlardan ilk maçımız Charlotte Milwaukee Bucks maçı. Milwaukee'de maçın dün de gördüğümüz gibi Giannis Antetokounmpo çok etkili oynadı. Her zaman olduğu gibi yavaş giriyorlar maçlara, sonra devamında maçları çeviriyorlar. Brooklyn'e karşı da öyle oldu. Devamında Milwaukee maçı çevirip kazanmayı başardı. Kevin Durant'a, James Harden'a rağmen kazanmayı başardı. Antetokounmpo'nun çok iyi oyunuyla beraber Jrue Holiday'in eksik olmasına rağmen kazanmayı başardılar. Burada tabii ki etkili oynayan bir Bobby Portis de vardı. O konuda onu da söylemiştik. Center'dan, pivot'tan fazla sayılar bulacaklardır. O şekilde de oldu, dediğimiz gibi oldu. Toplam sayı olarak neredeyse 2, 4 ve 5 numaradan, yani Giannis Antetokounmpo ile Bobby Portis'ten bir 60 sayı civarında buldular. Center'lardan 4 ve 5 numaradan o şekilde etkili oynadı Milwaukee ve maçı kazanmayı başardı. Aynı durum Charlotte'da da var. Charlotte'un da pivotu Mason Plumlee gibi bir oyuncu, Mitchell Robinson gibi bir oyuncu var. Tabii ki onların Mitchell Robinson değil, Mason Plumlee gibi. Tabii ki onların da center'ında zorluklar yaşıyorlar. Onların da eksiği center durumunda. Yine karşılarında kim olacak? Antetokounmpo olacak. Kim olacak? Bobby Portis olacak. Bobby Portis'in üçlüğü de var. Girip içeriden de çok sayılar üretebiliyor. Yani burada favori yine Milwaukee. Taraf almak isteyenler burada Milwaukee'nin güzel orandan 2 orandan galibiyetini alabilir. Milwaukee ezip geçme ihtimali var Charlotte'un. Charlotte ama kendi evinde oynuyor. Yine de güçlü bir takım. Tabii ki LaMelo Ball, Miles Bridges gibi, Terry Rozier, Gordon Hayward gibi oyuncuları var. Kelly Oubre Jr. gibi. Onlar da etkili maçlar çıkartabiliyorlar. Ama taraf almak isteyenlere öneriyorum. Burada Milwaukee'nin galibiyetini alabilirler. Ama daha önemli olarak ben size bu maçta daha rahat olarak gelebileceğini düşündüğüm üst olarak 233 sayı üstünü İki taraf da fazla sayı atacaktır. Bu maçta dünkü maç gibi fazla sayılar atacaktır. Umarım yine bir sayıyla altta kalmaz ama 233 sayının üstüne çıkmasını bekliyorum. Toplam sayı bareminin bunu alıp kullanabilirsiniz. Taraf bahsi almak istemiyorsanız burada üstü alabilirsiniz rahatlıkla. Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki Giannis Antetokounmpo yine bir 30 sayı üstüne atacaktır. 30 sayının üzerinde atacaktır. Onu alıp kullanabilirsiniz. Ve Miles Bridges Charlotte'da 16 sayı üzerinde, ondan da bir 20 sayı civarlarında atmasını bekliyorum. Onu da alıp kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Boston Celtics New York Knicks. Geçen son maçta enteresan bir şekilde New York Knicks'te oynanan bir maçta ilk yarısını 24 sayı önde kapatan Boston Celtics, çok etkili bir üçlüklerle oynayan Boston Celtics maçın ikinci yarısında yavaş yavaş yetişti. Çok kötü bir ikinci yarı geçirdiler. New York Knicks yetişti. Hatta son saniye üçlüyle beraber, R.J. Barrett'in üçlüyle beraber kazanmayı da başardı New York Knicks. Yani çok daha iyi oynayan, çok daha etkili oynayan Boston Celtics'e rağmen ikinci yarıda dönüş yapıp şans topuyla kazanmayı başardılar. Ama şimdi bu maçta Boston Celtics kendi evinde oynuyor. Yine Jayson Tatum formda olduğunu gösterdi. Formda girdiğini, başladığını gösterdi. Jaylen Brown zaten formda. Orada Dennis Schroeder'le Josh Richardson da etkili oynamaya başladı. Onlar da iyi sayılar buluyorlar. Robert Williams da geri döndü. Zaten Al Horford da oynuyor. Yani etkili oynuyorlar. Burada artık Boston Celtics kendi evinde New York Knicks'e müsaade etmeyecektir. Bu kez 20 sayı öne geçip o 20 sayıyı elinde tutacaktır ve kazanacaktır. Burada düz olarak size sağlam olarak önerdim Boston Celtics'in galibiyeti. İsteyen burada handikaplara da gidebilir. Handikaplı da kazanma ihtimalleri var. Bu kez fazla öne geçtikleri zaman geri kalmayacaklardır kendi evinde diye düşünüyorum. Ve 1.35 orandan ben düz olarak Boston Celtics'in galibiyetini öneriyorum sağlam oynayan oyuncular için. Oyuncu yüz baremlerine gelince Julius Randle 21 sayı üstünde atacaktır. Onun 21 sayı üstünü alabilirsiniz ve yine Jayson Tatum'dan bir olağanüstü oyun bekliyorum. 25 sayı üstünde bir 30 sayı civarlarına yine çıkmasını bekliyorum. O da bir 25 sayı üstünde atacaktır. Onu da rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız yine enteresan bir maç olacak. Phoenix Suns Miami Heat maçı. Phoenix son birkaç maçtır mağlubiyet alan Golden State Warriors'un üstüne çıkmayı başarıyor. Bu maçla beraber başaracak. Daha üste çıkacak. Yani liderliği almaya çalışıyor ve alıyor. Tabii ki Miami'de eksikler devam ediyor. Dedmon'un eksikliği devam ediyor. Jimmy Butler, Adebayo'nun eksikliği var. Bazı oyuncuların eksiklikleri var. Kimi sakatlık, kimi Covid'den. Phoenix'te ise eksiklikler geri dönüyor. Bu maçta DeAndre Ayton da oynayacak gibi gözüküyor. Devin Booker zaten olağanüstü oynuyor. Chris Paul liderliğini gösterip etkili oynuyor. Mikal Bridges'le beraber Miami karşısında Miami'nin işi zor. Tek Kyle Lowry'nin eline, Tyler Herro'nun eline kalıyorlar. Tabii ki bizim Ömer Faruk Yurtseven'in de etkili oyunu var. Onu da dikkate almamız gerekiyor. Ona da başarılar dileriz bu maçta. Ama bu maçta Phoenix kazanacaktır. Kendi evinde rahatlıkla kazanacaktır ve farklı bir şekilde kazanacaktır bu maçı. Miami karşısında, eksik Miami karşısında. Burada size önerim sağlam olarak Phoenix Suns'ın galibiyeti 3.5 handikaplı, en az bir 4 sayı farklı Phoenix Suns kazanacaktır bu maçı 1.50 gibi güzel orandan. Tabii ki isteyen daha fazla handikaplara da gidebilir ama ben minimum olarak 4 sayı farkla 3.5 handikaplı Phoenix Suns kazanır. 1.50 oranla rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki Miami Heat'te Tyler Herro'nun 20 sayı üstünde atmasını oynayabilirsiniz. O da 20 sayı üzerlerine mecburen çıkması gerekiyor. En azından bir şansları olsun maçı kazanmak için. Phoenix'te ise tabii ki olağanüstü oynayan Devin Booker'dan da bu maçta yine etkili oynayıp 24 sayı üstünde atmasını bekliyorum. Yani bir 30 sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum. Devin Booker'ın da üst baremini alabilirsiniz. Böyle yaptığımız gece üçlü tahminlerden sonra, bu gece maçlarının 3 tahminden sonra tabii ki kısaca gündüz maçından birkaç saat sonra olacak maçtan da size tahmin verdim. Ama baz olarak geceki maçları değerlendireceğiz. Bu gece 3 maçtan 2 maçı öne çıkartıyorum. İlk maçımız Boston Celtics, New York Knicks. Dediğim gibi Boston Celtics bu kez kendi evinde Jaylen Brown, Jayson Tatum'un ikilisiyle beraber Dennis Schroeder ve Josh Richardson, Al Horford'un destekleriyle beraber 1.35 orandan düz olarak rahatlıkla kazanacaktır. Sağlam olarak bunu size öneriyorum, öne çıkartıyorum. Ve ikinci maçımız az önce de anlattığım gibi Phoenix Suns. Phoenix Suns Miami karşısında, eksik Miami karşısında rahatlıkla kazanacaktır. En az 3.5 handikaplı 1.50 oranına rahatlıkla alabilirsiniz. DeAndre Ayton'un dönüşüyle beraber Devin Booker ve Chris Paul'un etkisiyle beraber bu maçı rahatlıkla kazanacaklar ve farklı bir şekilde kazanacaklardır. Onu da rahatlıkla 3.5 handikaplı 1.50 orandan alabilirsiniz. Bu iki maçı kombin ederseniz yine 1.90 civarlarında oran oluşturmuş olursunuz ve iyi bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese başarılar. Umarım bu videoda da iyi bir şekilde kazandırırız. Bizi izlemeye devam edin. Destek çıkmaya devam edin. Abone olun arkadaşlar. Bizi daha güçlü kılın. Biz de sizi daha güçlü bir şekilde yardımcı olup daha fazla kazandırmaya çalışalım. Hoşça kalın.